Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisküvili pasta yapacağız. O zaman hemen malzemelerimi söyleyeyim. İlk öncelikle petibör bisküvim, ee, ondan sonra pudingim, e, krem şantim, üç buçuk su bardağı sütüm, e, krem şanti için bir bardak sütüm, e, krem şanti sıkma makinem, e, sonra bir e, kap kalıp, bir de tencere. O zaman hemen yapımına geçeyim. İlk önce arkadaşlar pudingimi açıyorum. Döküyorum pudingimin hepsini. Şöyle. Döktüm. Şunu kenara koyuyorum. Şimdi sütümü alıyorum. Sütümün hepsini koyuyorum. Evet, sütümü de koydum. Şimdi de bir tane böyle ocağa koymadan karıştırıyorum. Şimdi ocağıma alacağım. Evet arkadaşlar, ocağa koydum, şimdi karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu e, fokur fokur olunca altını kapatıp beş on dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, pudingim hazır oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şu kıvamda. Altını kapattım. iki üç dakikada öyle altı kapalı bir şekilde yandı. Şimdi götürüyorum onu. Evet arkadaşlar, şimdi petibör bisküvimi kesiyorum. Kesik de arkadaşlar, şaka yaptım. Evet arkadaşlar, petibörümü şu şekilde alıyorum. Ve şöyle biraz daha süreceğim. Sürüyorum. Evet. Şimdi bir tane daha alıyorum buradan. Bunu da şöyle şu şekilde üstüne kapatıp şöyle koyuyorum. Aynı şekilde her yeri dolduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini aynı şekilde yaptım. Şimdi şöyle bir tepsi alıyorum. Üstüne koyup ters çevirmeye çalışacağım. Ve alttan tutuyorum. Ve açacağım, düşecekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu düz durdu. Şimdi krem şantimi açacağım. Döküyorum.
Evet, hepsini döktüm. Şimdi şurada sütüm vardı. Bunu döküyorum şöyle yavaş yavaş. Döktüm. Şimdi arkadaşlar mikseri alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi krem şantim iyice çıktı. Şöyle kaşıkla göstereyim. Çırptım. Şimdi burada şöyle bir şeyimiz vardı. Bunun içine şöyle kaşıkla dolduruyorum. Gördüğünüz gibi buna e, doldurdum biraz krem şanti. Ve krem şanti vardı yine. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Şöyle pastamı her tarafına süreceğim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi e, çikolata vardı. Yani puding gibi bir şey. E, şimdi bunu şöyle ortasına koyacağım. Sadece yanlarına koymayacağım. Bu şekilde. Sadece şu ortasına süreceğim. Hayır.
Ne?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle krem şanti sıkıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini yaptım. Şu şekilde krem şanti koyuyorum. Hepsini, ay, damla çikolata koyuyorum. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.